Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ve arkadaşlar sonunda Emz'yi aldım. Çok iyi bir karakter. Şimdi Emz'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Ben birkaç kez rütbesi oynadım. Rütbesi 8 oldu. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber Emz'yi 10 rütbe yapacağız. Oyuna başlıyor.
I'm so overpowered. A book that try my new perfume.
Çok iyi arkadaşlar. Uzaktan bayağı iyi vuruyor. 2500 falan vuruyor arkadaşlar. 50 50 50 50 böyle vuruyor. İşte 500 500 vuruyor. Gel buraya. El Primo'ya bak. Öldürdüm. El Primo. Öldürdüm arkadaşlar.
Totally deserve that. Gotta get rid of that smell.
Çok iyi. Ultisi de bayağı iyi. Yavaşlatıyor bir de zehirliyor. Gel buraya. Öldürdüm arkadaşlar, birinci oldum. Şimdi arkadaşlar bununla sizinle beraber rütbesini yükselteceğiz arkadaşlar. 10'un üstüne falan. Şimdi Emz ile oynuyorum.
I'm only here for the trophies.
8 rütbe, 2 rütbe daha yükseltmem lazım.
Try some zombies by me. I'm so attacked right now.
Gel buraya. Piper'a bulaşmayalım. Yine Daryl ya. Hop. Buraya gelecek. Ya biliyordum ya. Leon. Arkadaşlar Leon'un hesabını çekilişe koyabilirim. Belki, bilmiyorum. Daryl alır, o zaten aldı. Leon git Leon.
Gotta get rid of that smell.
Gelme. Daryl'lar hiç bitmiyor arkadaşlar ya. Daryl, Daryl, Daryl. 59 seviye oldu.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar buradaki büyük kutuyu açacağız arkadaşlar. 10 rütbeye geçip açacağız arkadaşlar. Ve bunu ben kime açtırsam kardeşime açtıracağım arkadaşlar. Birazdan gelecek.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag Ears.
Şunu da öldüreyim.
And I oof.
Aha öleceğim.
Time for a detox.
Tik tik tik. Onun tiki var tiki. Hayır. Yapma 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 Piper. Öldüm ya. 9 rütbeyi. 10 rütbe yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar taktik önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Follow me? I can finally breathe again.
Hı. Ya yapma ya. Next. Savaş topu mu oynasın?
I'm only here for the trophies.
Ama BMZ'de oynadık. Arkadaşlar hesabım böyle. Maxlanıyor. 28 tane karakterim var. Destanslar full. Gizemlerden 3 tane kaldı. Efsanesi yok. Bir de Gale yok. Başlayalım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag time for a detox.
Gel buraya. Hadi öl. Fıs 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 fıs. Spreyci arkadaşlar bu. O da onu da aldım.
Hashtag loser.
Gel bu. Bu. Aldım. Gelin.
I'm like feeling so attacked right now.
Gel hadi. Şu yükü alayım.
I will destroy you.
6 yüküm var arkadaşlar. Çok iyi. Burada arkadaşlar sandık yok. Kilolara kalabiliyorsunuz.
You.
Ve çalıyorsunuz. Gel Allah. Bir şey. Canı birazcık az arkadaşlar. Ama çok iyi vuruşları. Yendik.
Time to update my blog.
Kardeşim de geldi şimdi. Birazdan kutuları açacağım. Tamam. Bir kutuyu alayım. Vereceğim sana.
I'm only here for the trophies.
Gotta get rid of that smell.
Bibi Bibi. Bunu da geçen Bibi çıktı. Yok lan. Benim tam efsaneli Bibi çıktı. Bibi de iyi. Allah. Bilmem. Ultisi bayağı iyi. Öldüm galiba aynen.
Bracelet.
Kim almış beni? Galiba 8 bit aldı ya da Frank. 4 kupa kaldı bakalım. Büyük kutuya.
Follow me?
4. Yani 4, 14 kupa kalmış. İki kere daha oynayalım.
Does someone here
Büyük kutuyu da alalım. Kardeşime açtıracağım.
for a detox?
Bunu 10 rütbe yapacağız. Kaçma Mortis. Mortis bende de var. Ama çok iyi kullanmıyorum. Çok. Tera bir kılıç çıkmadı bana da. Ben Tera'yı çok seviyorum. Çok iyi karakter. Ultisiyle ultisi ortaya geliyor ya arkadaşlar. Oradan tarıyorsunuz onu. Adamları. Arda arkasına doğru gidiyor ya. Hepsini tek tek de öldürüyor. Tek de dediğim yani.
Buy some zombies. By me?
Hepsini birisini öldürmek yerine hepsini öldürüyor. Aa, burada da Emeze varmış. Ya Frank ya. Orta orta hadi. Ya da yok, ben sana korktum. Gel. Emeze orta. Bakayım. Frank oluyor bana, sen olmuyor ya.
Detox.
Bak bak. Hadi. Psst, psst. Çok iyi ses çıkarıyor.
I'm like feeling so attacked right now.
Öldüm, aldım. Frank'le ben kaldım. Frank, biz ortaya yedik değil mi? Ama seni öldürmem lazım. Orta taktiğiyle adam oldum.
Hashtag winning.
Bir kere daha mı oynamam lazım? Arkadaşlar ve 10 rütbe yaptım. EMZ'yi alıp 300 oldu. Ya da iki tane büyük kutu açsam ya da yok. Diğerini nasıl yapsam ya? Büyük kutuyu kardeşime açtıracağım da aa, öldüm. Konuşana kadar bir şey konuşturmadı var ya. FG FG hadi.
Bir dahaki bölümde diyeceğim ama olmaz ki. Bu bölümde kardeşimi açacağım.
Gotta get rid of that smell.
O da yanımda. Arkadaşlar çünkü o şanslı kardeşim. Adı da Berra. Öldü. Kardeşim şimdi geri gitti. Gelsin şimdi kutuyu açtıracağım. Çağıracağım. Nerede bu ya? Kim kaldı ki acaba? Burada olabilir. Tahmin ettiğim gibi. Oradaymış. Geldik. Berra gel.
Geldim.
Şimdi kutuyu sen açacaksın. Tamam mı?
Tamam.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bakalım şansına ne çıkacak. Gir oraya. Aç. Ne çıktı? Galiba hiçbir şey çıkmadı.
Kaydı. İşte karakter çıksın.
Çıkmadı Berra.
Ne çıktı? Altın mı çıktı?
Evet Berra, altın çıktı.
Ama altın da güzel bir şey.
Evet, altın da güzel bir şey. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Video ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde ne yapacağımızı şimdi söyleyeyim arkadaşlar, sürpriz olsun. Bir dahaki bölümümüzde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.